Baya baya kalabalığız, yaşasın ve de korkutucu.
Ali Babacan'ı eleştireceğiz. Şimdi oradan lütfen kurmaylardan birisi de çıkmasın. Bundan sonra da hiç öyle bir şey olmasın. Burası çünkü...
Bu alkış bunu niye yapıyor bize? Hemen sesimiz yükseliyor.
Evet evet. Alışmaya başladım çünkü mikrofona.
Buyurun.
Kurmaylar lütfen müdahale etmesin. Kısaca bu yani.
Kurmaylar. Evet.
İlk soruyu sormam mümkün mü? Gerçekten sert bir giriş yapmak istiyorum çünkü.
Acaba bize çıkışta maklube verecekler mi Deva Partisi olarak? Onu çok merak ediyorum.
Bir takım ufak <laughs> Twitter'lar. Başlatalım o zaman programımızı hızlıca.
İyi akşamlar.
Hoş geldiniz efendim. Buyurunuz. Korkutarak gelme arkadan. Öcü gibi geliyorsun. Adamın kalbine indireceksin ya.
Ben de tam ayağa kalkıyordum ha.
Bak adam görevdeyken böyle bir şey yapsan yirmi kurşun yerdin. <laughs> Peki hazırsanız hızlıca başlıyorum programa. Mevzular Açık Mikrofon'a hoş geldiniz. Babala T V'desiniz.
Kemal Kılıçdaroğlu iki bin sekizde yaptığı bir söyleşide sizi Yüce Divan'a sevk edeceğini söylemişti. Gidecek misiniz?
Sayın Muharrem İnce veya Sayın Sinan Oğan ikinci tura kalırsa eski bir AK Partili olarak Sayın Erdoğan'ı mı desteklersiniz yoksa Sayın Erdoğan'ın karşısındaki adayı mı?
Ben Sayın İnce'ye hiçbir şekilde, hiçbir şartta güvenip de oyumu vermem. Bu benim şahsi kanaatimdir yani.
Tamam.
İki kelime adam kazandı. Ondan sonra yok ortada. Nasıl güveneceksiniz? Neyine güveneceksiniz? Biz Sayın Kılıçdaroğlu'nun birinci turda alacağına inanıyoruz. O kadar.
Bu program şu anda tarihe geçiyor. Nasıl size geçmişte videoları çıkartıp önünüze koyuyorlar, bunu da bir gün önünüze koyacaklardır. İleride altılı masada benim hoşlanmadığım şeyler oldu deyip seçimlerden sonra tekrar AK Parti saflarına dönmeniz söz konusu olur mu olmaz mı, yoksa acaba olabilir mi?
AK Parti, Sayın Erdoğan mevcut sistemde ısrar ettiği sürece ben başkanlık sistemine devam edeceğim. Aklıma eseni yapacağım. Sabah aklıma ne geliyorsa onu uygulayacağım.
Demezse, ben buna uyacağım derse size mesela, sizin hazırladığınız şey çok mantıklı geldi bana derse.
Yani gelsinler, eğer bu çizgide buluşabiliyorlarsa ne ala.
Anladım efendim.
İnsanlar fikriyle ölçülür, ölçülür ama Sayın Erdoğan'ın özelinde onun süresi doldu ya.
Öncelikle teşekkür ediyorum. Adana'dan geldim.
Hoş geldiniz.
Arkadaşlar bana bir bakabilir misiniz? Teröriste benziyor muyum?
Onu sonra Twitter'da çıkartırlar ortaya. Şey yapmayın. <laughs>
Terörist diye ilan edildim. Ve şu an siz de iltisaklı, irtibatlısınız benimle. Biliyor musunuz? Geçmiş olsun. Yani her an sizi de alabilirler. Oğuzhan Bey, size teşekkür ediyorum.
Ha, bir de bana teşekkür ettiniz, tamam. <laughs>
Ee, Ali Bey, geçmiş davaları yeniden açacağınızı ve sanıkları yeniden yargılayacağınızı söylüyorsunuz. Benim babam da o sanıklardan biriydi. Benim babam öldü. Babamı nasıl tekrar yargılayacaksınız? Fethullah Gülen'e Hoca Efendi diyen siz ne zaman yargılanacaksınız?
Atatürk savaştan sonra İzmir İktisat Kongresi'ni yaptı. Sizin düşündüklerinizin kat be katını hayata geçirdi ve sonrasında siz onları özelleştirdiniz. S E K'nın özelleştirmesinde Danıştay on üçüncü Dairesi dedi ki özelleştiremezsin. Ancak siz hukukun üstünlüğünü kullanmadınız. Bir kararname yayınladınız altmış üç sıfır sıfır sanırım. Danıştay on üçüncü Dairesi'nin kararını dinlemediniz ve Balıkesir'deki işletmeyi özelleştirdiniz. Şu an biz kağıt alırken zorlanıyorsak, kitap alırken zorlanıyorsak sizin aslında parmağınız var bunda. Ben olsam vicdan azabı çekerdim. Siz çekiyor musunuz?
Şöyle yapalım mı? Bunun hukuki tartışmasını bizim bu işi bilen hukukçu arkadaşlarımızla...
Ama siz imza attığınız şeyin ne olduğunu bilmiyor musunuz?
Hala Kıbrıs Türk Devleti'nin ve tebaasını Rumlara teslim etmekte mutabık mısınız?
Ben iki bin ikiden iki bin yediye kadar ekonomiden sorumlu devlet bakanı idim.
İmzanız yok mu yani?
Yok.
Sizin Abdullah Gül ve Recep Tayyip Erdoğan'ın imzasını gördüğümü gördüm. Yanılmışım sanırım.
Unutmamamız gereken bir konu da var ki o da FETÖ diye bir terör örgütü var. Aa. Hangi anlamda aa, anlamadım ama. <laughs>
Cumhuriyet Halk Partisi'nin ekonomi kurmayı Selin Sayek Böke her fırsatta kamulaştıracağız diyor. Siz de her fırsatta özelleştireceğinizi söylüyorsunuz. Bu kadar zıt görüşlerdeyken nasıl bir ortak akılda buluşabilirsiniz?
Buluştuk bile. Hepsi burada yazıyor. Burada özelleştirme de var. Bir nolu video olması lazım.
Hemen verelim ekrana lütfen.
Vatandaşımızın adalet hissini çok çok örselemiş durumda. Yani Başbakan yardımcısıyım. Yıl iki bin on beş.
Teşekkür ederiz. Kapatalım videoyu. Efendim AK Parti'den ayrılınca kilo vermişsiniz.
Lütfen bize şunu yanlış yaptım dediğiniz üç şey söyleyin. Duymak istiyorum. Burada bir milat olsun. Biri de desin ki evet şu üç şeyi hata yaptık.
Herkes kendini yargıç yerine koymasın. Yargının tarafsızlığı ve bağımsızlığı önemli dediniz. Ben size şimdi desteklediğiniz Cumhurbaşkanı adayının videosunu açacağım.
Selahattin Demirtaş'ın serbest bırakılmasını istiyorsanız, Osman Kavala'nın serbest bırakılmasını istiyorsanız bize katılacaksınız.
Hemen lütfen mikrofon verelim en öndeki beyefendiye. Siz bir hemen düzeltin, sonra hızlıca başlayalım.
Yaşa da mı hürmetiniz yok? Ahlaksız yeni nesil. Dur.
ODTÜ mezunusunuz. Kayyum atamalarında, ODTÜ öğrencilerin direnişlerinde neden keskin bir duruş sergileyemediniz?
Yargıtay tarafından da onaylanmış, kumpas olduğu ortaya çıkmış Ergenekon ve Balyoz davaları tekrar mı açılacak? Bu FETÖ'yü aklamak değil midir?
Bu Ergenekon ve Balyoz'la ilgili söylemediğim halde bana atfedilen sözlerin...
Ama ben bunu programda dinledim. Siz söylediniz. Söylediğinizi ben dinledim.
Yok. Hayır, hayır. Bulun videosunu getirin, razıyım. Sayın Davutoğlu durumuna da düşmek istemem ama.
Sürekli geçmiş değil geleceği konuşmak istiyorum diyorsunuz.
Evet.
İnsanlar sizin geçmişinizi anlamadan ve size güvenmeden geleceği size konuşmak istemiyorlar zaten haliyle.
Doğru. Onun için saatlerdir dil döküyoruz. Yarınlar da burada. Ülkenin yarınları burada var.
Sayın Kılıçdaroğlu geçenlerde bir açıklama yaptı. Şöyle söylüyor. Tamı tamına dört yüz on sekiz milyar dolar çalınmıştır diyor. Siz bu iddiayı yalanlamadınız. Herhalde siz de kabul ediyorsunuz. Siz iki bin on dokuz yılında AK Parti'den istifa ettiniz. Yani sadece dört yıldır A K P'li değilsiniz. Bu çalınan para sadece dört yılda mı çalındı? Eğer dört yıl içinde değil de kalan on yedi yıl içinde çalındıysa siz AK Parti'de Hazine Bakanlığı yaptınız. Siz de hatalı değil misiniz?
Muharrem İnce'yi destekleyen var mı deyince el kaldırmıştım salonda, bana söz vermediniz. Şimdi ben fragmanı izlediğimde on dakikalık fragmanı izleyip üç saatlik programı izlemeyeceklerinden oy kaybedeceğimizi düşündüm. Bu yüzden ben bir tedirgin oldum. Ama izlenme sayısına bakınca tabii işler değişti, her şey bizde.
Yavrum bu işi de biz yapıyoruz yani, bir izin verin.